Yengem de fetili yapıyor işte. Dedim işte otur dediler otur. Senin arkan sıra kalktım hemen ben.
Dört.
Ya canım ha burada da bir bardak çay içtim. Hiç canım istemiyor bugün. Sabah kahvaltı bile yenge
Şunların ne olduğunu söyleyin oynarken.
Üç ha tamam.
iştahım yok. Neden bilmiyorum.
Kaç bu?
Beş.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Midem bulanıyor.
Yemedim.
Beş.
Altı düşseydi. Daha şey değil.
Ha yedi.
Yenge sen de biliyor musun?
Yedi, yedi, on dörtte.
Fehmi yenge sen de biliyor musun? Gel.
Yedi, yedi, on dörtte. Bir de on bir. Bir de zero.
Bir de yu.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir. On bir, iki.
Şu çamaşırlarımı asayım da geleyim
Bir onu gel.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ona.
bari.
On bir, üç.
Sen niye kalkıyorsun?
Bir onun kadar.
Otur otur.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olmuyor. Şu da ona. Bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on. Şuraya pardon.
Şunu kömürlüğe koyalım da çakıştırırız sabah.
Zron. Çıkmaz.
Şunu aşağı git kız.
Çıkmıyor.
De.
Yenge ne yaptın yenge?
Neyse oyunun başı ne olduğu bellidir ya.
Alın.
Bu burada yengecim, bu bağlı orada.
Kimi?
Nereye götürdüm? Bu benim dana.
Kar karıştırdı birbirine ya.
<laughs> Ey ta tahtanın şeyi takıldı koluma.
Açık olan da danalı dunalı gitti hepsi birbirine.
He. Biri bağlıydı şurada.
Ben size dedim ki tahtayı aşağı kaydırın, bu yanına şuraya atın dedim.
Tabii. Evet, bu tarafa atacaktınız.
Beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu oyun karıştı.
Karışmaz karışmaz.
Dört,
Ne?
Dört, dört, dört.
dört, dört. Beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Şunu açacağım yukarıya. Tıbı.
Sonra bunların şeyini çekeyim ben, fotoğraflarını. Hangisi hangi sayı.
Kız açılmıyor ki.
Bir, iki, üç.
Beri ver beri.
Azıcık çekişmeli oynayın bari.
Bak bir de bu yana çekeyim.
Tıbı.
Gene tıbı.
Tabii.
De.
Tıbı tıbı.
Tıbı ne? Bir bir mi?
Şuraya.
İki.
İki iki yani. Tıbı demek iki demek.
Bu iki demek.
Dört.
Dört.
Şu dörde.
Bağladı.
Tövbe yarabbi.
Bahar şu bağlıyı da çıkarsan yukarı.
Dört. Geldi geldi. Yedi. Bir, bir, bir.
Yedi çıktım.
Bir daha gel. On bir. Bir daha gel. Üç.
Yediye şuraya getiriyor.
Şu yediye olsun. Yedim bitti. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir. On bir, bir.
On bir iki.
On bir, iki.
On bir üç.
On bir, üç.
Bir kaç üç mü?
O,
Üç. Bir, iki, üç.
Ya Ayşe yengem biliyormuş da niye oynatmıyorsunuz? Bütün gün oturuyor balkonda, sıkılmıyor mu ya?
Bilmez olur mu yengem? Üç yavruyasın bacısı.
Beş. Bir, iki, üç, dört. Ha, şu beşi.
Hem bizim fındıkları kurtar. <laughs> Çuğlara bakmaktan fındıklara bakmaz.
<laughs>
Ben oynuyordum çocukken bundan ama unutmuşum ya.
Oynardım tabii.
Ha. Abi öğren öğren.
Kaç yavruyası?
Halalarınla oynarsın.
Altı, yedi, sekiz yavruya kız. Sekizine dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Kondu kondu. Bir, iki, üç, dört, beş. Şu altıya. Üç.
İki, üç, dört, beş.
Beş. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir yedi düşse.
Gel gel.
<laughs> Yeni un var akıllı ol.
Bir, iki, üç, dört.
<laughs>
E o kezdekini oynamayayım
Anam.
Teyzekini
mı kız?
Ha,
oynayacağım.
Tabii.
teyzekin oynayacaksın tamam.
Yanlış etmedim.
On
On.
Şunları al, alsana abi.
bir.
Şuraya bir yere şunu koy istersen.
Bir de üç.
Bunlar sığmadı çünkü sahalara.
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir.
On bir, iki.
Ha benim arkama da koy.
On bir, iki.
Burası sağlam.
Tamam.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir. Bir de şuraya koy.
On bir, üç, üçe de bağlı abla.
Üç.
Üçe bağla.
Geldi geldi.
Durun.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ona.
Şuna.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu da ona. İyi gidiyor mu canım?
Evet.
Beş.
Şimdilik bir şey anlamıyorum ama o cuğlar yani şey kemikler hangi hangi
Beş. Üç, dört, beş. Ee, şimdi dananın kuyruğu kopuyor.
öyle mi?
Üç gelirse.
Eyvah.
Hadi üç, hadi üç.
Gelme. Ay geldi vallahi.
Üç, üç, üç.
Oo!
<laughs>
Bu üçü birden gitti. Bu danaları da git Fatma.
Yedi, yedi, on dörtte. Birini kondum. Hadi bir daha. Beş yavruya.
Yavruya ne demek?
Sayı.
Ha.
Tıbı mı?
İki.
Bağla bağla.
Beşi ne?
İki.
Sekiz. Üç.
Üç.
Sekiz ne? On üçte. Yok on dörtte.
Dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
On üçte mi? Daha iyi. Hadi bakalım.
Ben yardım edeyim.
Anam niye de kız?
Üç.
Üç.
Bir, iki, üç, bir, iki, üç de.
Kejle, kejle.
Bir, iki, üç.
Kejle bacısı kejle. Bir, iki, üç.
Bak o onu yemedi de onu yedi.
Yeseydi.
Yeseydin onunkini yiyecektin.
Siftahını beş yavruya.
Üç yavruya.
Üç.
Üç yavruya senin yerine kötü.
Beşine on altıda.
On
On dört, on beş, on altı. On bir, bir.
Teki git.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir yok yengeciğim. Dana iki, on ikiye. On bir, iki.
Bir iki.
On bir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir. On bir, üç.
Fehmi yenge sen biliyor musun?
Belası ne?
Aferin kız.
Bir, altı.
Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altıya bağlı.
Şu da altıya.
Ya millet okey oynarken siz de cu oynayın işte.
Üç.
At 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 altı yavruya altı.
Kaç yavru? Tıbı.
Ben yalan söylemeyeyim yavrumu.
Bağla bağla şunu bağla.
Yenge yenge dur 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 şurayı kapatayım dur.
Altı ile on iki.
On ikide. Oraları kapatayım o kolay yengeciğim. Bir, iki, üç. Üç yok.
Üç çıkmıyor.
Gel be. Dört.
Dört.
Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Şu dörde. Al. Yok.
Sen de üç. Üç.
Altı.
Altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tövbe tövbe.
Tıbı. Gel. Yedi.
Yedi.
Bir daha gel. On bir.
Oo, gidiyor.
Bir daha gel. Altı. Bana bir on bire. On bir bir. Beş, altı, yediye.
Altı.
On bir,
Yedi. İki.
İki.
iki. On bir, üç.
On bir. Üç.
Şu da altıya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı gidiyor mu?
Gider o altı. Şunu.
Şu altıya.
Altı. Altın çıkmıyor mu?
Üç, dört, beş, altı.
Oralar ev yengecim. Sıra on. <coughs> Şu ona.
Hala sen niye öksürüyorsun?
Şu da ona. Gıcık yapıyor bazen boğazıma.
Hmm.
Buyurun.
Üç.
Sen orada bekle.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Dört. Var.
Hoş geldiniz.
Bir, iki, üç, dört gider şunu al.
Gel şekerim.
Yavaş.
Geldin.
Cu oynuyorlar.
Üç.
Kayıt yapayım oynayayım da dedim. Cu nasıl bir oyundur?
Dört. Bir,
Annem
Dört al.
iki, üç, dört.
rahmetli.
He.
Oynarlardı gidilir.
Gelsene yengeciğim otur.
Buraya güneş vuruyor.
Yedi.
Şuraya Ayşe yengemin yanına doğru geç.
Üç, dört, beş, altı, yedi. Üç, dört, beş, altı, yedi.
Kızım abla senin durum kötü.
Gelsene.
Ye ye bir tane var.
Kendi elimle yediriyorum. <laughs> Üç yavruyası.
Dokuz, on. On yavru.
Beş.
Ay danalar da güzel. Kaliteli danalar yani.
Hmm, dayının hatıraları bunlar.
İyi para yapar bunlar ha.
Onunla
Şu, şu on ve on bir.
Onunla
Annem rahmetlinin.
Yirmi birde. On ikide.
Tahtalı bir kere dikildi, o da yaramadı şimdi.
Gözlerim de bu elmeden
Abla.
Beş, bir, iki, ay, üç, dört, beş.
bir su inmiş.
Oo, o çok yeniyor da bugün kısmeti iyi
Bahane olabilir.
Üç.
değil.
Bahane olabilir.
Ne bileyim ben.
Sıron.
Ölüm lezzeti mi, bahar lezzeti mi?
Beş, altı,
Üç,
Ama
yedi, sekiz, dokuz,
üç.
sen de öleceksin, öleceksin,
on. He?
Üç orası.
öleceksin yok be.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Tövbe estağfurullah.
Şu ona.
Allah her şey oluyor kız.
Ağlama yenge, seni de oynatırlar.
Şu da ona.
Yesin.
Yok yok.
Ha ben oynadık atmıyorlar oyuna diye arıyorum değil mi?
Ee,
Beş. Ev oralar bacısı, ev ev. Altı.
Altı.
Tıbı düştü hadi. Aha.
İnşallah tıbı. Ay.
<laughs>
Tıbbi çok geliyor.
Gelmiyor ne diyeyim lan? Bir de yere atamıyorum ki.
Gel oğlum gel. Altı yavruya.
Dönmez ki masanın üstünde.
Dört.
Dört yavru.
Yavru yiyeyim bak senin.
Altıyla on.
Aha, sığmadın sahalara, taşıyorsun.
Tüh.
Dokuz yavruyu.
Tıbı mı?
Onuna
Yeni
Necati ne
on dörtte.
olur.
zaman geldi?
Gelmiş mi?
Dokuzuna on, on dört.
Araba orada.
Araba gitmedi ki.
Araba gitmedi.
On dörttesin.
Ha arabasız mı gitti?
Ne, Abdullah amcamın arabasıyla gitti.
Dokuzundan on dörttesin, şunu al.
Kız orada
Ha.
Abdullah amcam gelmiş
kız.
Orada orada bak.
orada.
Orada mı?
Sen
Ha.
Geldi de gene gitti.
akıllı gözle kız itliğe bak.
Altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ha, şöyle girin birbirinize, biraz reyting yapalım.
Bir, iki, üç,
Üç, dört, beş,
O
dört, beş, altı.
altı.
gelmedi ki, Abdullah amcam gelmişti. Yine gitmiş herhalde.
Geldi de şimdi gene gitti.
At.
Gökhan geldi herhalde.
Gelmiş de araba yükleyecek adam bakıyorlardı, bilmiyorum.
Üç.
Benim çamaşırımda tam durdu bacım. Ne oldu?
Elektrikler yoktu.
Ee,
Senin yeniğin yok mu daha?
Biraz önce geldi.
geldi, buraya geldi.
Seninki de benim.
Bir, iki, üç.
Şey, kum kamyonu dev, direği devirmiş.
Üç.
Ondan kesilmiş.
Ha, ondan kesilmiş.
Ondan kesmiş.
Telefon etmişler muhtara da.
Hı.
Muhtar telefon etmiş, gelmiş oraya.
Dört. Bir, iki, üç, dört.
De.
Masanın kabahati yok da bunlar ufak tefek anam. <laughs> Yetiştiremiyorlar.
Beş.
Daha yüzüne çıkmadı mı? Çıkar üç dört tane çıkmış.
<laughs> Yok.
Tıbı.
Ha.
Hadi.
Oo, kaçından kaç?
On üç desin.
On üç yok oraya değil mi onda?
Üç. Üç. Yine yedi. Gel gel üç yavruya.
Dört.
E çıksana gece git gece.
Dört çıkmıyor mu? Çık.
Altı.
Dördünden yedi yavru edersin ya.
Yedi mi?
Altı.
Evet.
Ben tanımıyorum. <laughs> Yediyse yedi.
Altı. Yedi değil.
Üç, dört, beş, altı çıkmıyor.
Bana göre iki tane kemik onlar.
Yedi yine on ikide. Beş.
Çıktı gel gel.
Üç, üç.
Hadi Gülsüm yenge, hala. Yenge
İki.
Ye hemen ye.
diyecektim az kalsın.
Tıbıya ye şunu kız.
Neyle yiyor be?
Ne yiyor hani?
Bozmasın ya.
Bozda ye şunu ya.
Mars olur.
<laughs>
Mars, Mars.
Hepimizi bozda ye.
Ye kız. Aha geliyor.
Hemen.
Yedi yedi on dörtte. Üç yavruya.
Şey
Şimdi bağlayacak.
Hadi.
dörde bağlayamadı.
Dörde bağla.
Nasıl? Ha şunu bağlar ha. O sen
Altı yavruya.
Hadi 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 kızım.
<laughs>
Geliyor bak ona bağla. Bağla tıbıya şunu bağla.
söyle ya. Neyi bağlıyorsun be?
Ne bağlayacaksın?
Durun be.
<laughs>
Hepiniz bir yerde. Altıyla on ikide.
Türk milleti mağdurun yanında olur, tamam mı?
İki.
Şimdi Gülsüm halam yeniliyor diye.
Vallahi ya. Üç al. Çek. Beş yavruyası.
Üç yavru yani bu
Allah kurtarmasın yavruyadan.
O ne yiyin?
Bir, iki, üç, dört, beş. Şu beşe.
Yavruya gele mi demek acaba?
dokuz yavruya.
Beş. Şu da beşe.
Dokuz mu?
Yirmide.
Şurası.
Aha.
Ne geldi? Zron mu?
Ha, on bir, on bir.
Şöyle.
On bir, on bir, bir. Say say. On dörtten on üç, on altıya gidiyor.
On bir, iki.
On bir üç.
Belanı da at. Aha, cü.
Cü.
Hadi.
Dur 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 bir şeyler kaynıyor.
Oo. Bir de dört.
Dört.
Ha, hadi.
Oo.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Şu bir.
Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört.
Cü bir, cü iki, cü üç, cü dört. Dördünü say.
Bir, iki, üç, dört.
Dörde
Şunu bozak, şunu bozak.
Lan geldiler. Bir, iki, üç, dört. Yiyemedik de.
Bir pulun mu kaldı senin?
Evet.
Şu beşi.
Aha.
Hadi hadi bir beşe tamam
Bu neredeydi kız?
Beşe yedi vurdu vurdu.
bana.
Öyle mi? Beş yavruya.
İnşallah. Hadi Gülsüm üç.
Üç.
Bağla bağla.
Beşine. <laughs> Dokuz.
Dokuz.
Üç, üç.
Üç.
Bağla.
Şunu bağla.
Şunu bağla.
Dokuzunu.
Dokuzuna.
On dörtte.
Dört.
Dört.
Yiyemez.
Yiyemiyor mu?
Yediremezsiniz. Yok.
Şu kimi?
Kece git kece onun o. Hüsnü ablanın.
Bir, iki, üç, dört nereye diyor? Bir, iki, üç.
Kece git kece.
Ha gel gel.
Hadi kejle kejle kejle.
gel kız ya. Dur.
Kejle kejle kejle. Bir, iki, üç, dörde.
Bak.
Gel bu tarafa. <laughs> Neredesiniz ya?
Abi top toplayıcıyım aynı zamanda, farkındaysan.
Bir, iki, üç yok.
Evet.
Üç, üç on dörde çıktı.
Üç. Yok.